Yüksek hızla ilerleyen bir uzay gemisiyle bir asteroid bulutunun içinden geçtiğinizi düşünün. Birinden sıyrılıyorsunuz, bir tane daha ve sonra gaz pedalına sonuna kadar basıp son hızla bir asteroide çarpıyorsunuz. Hem de bilerek. Yakın gelecekte NASA'nın yapacağı şey de tam olarak bu. Bu görev yirmi dört Kasım'da Kaliforniya'daki Vandenberg hava üssünde başladı. Hadi bu projeyi adım adım izleyelim. Falcon dokuz hız kazandırıcı roketi fırlatma rampasına getirildi bile. Bu şey yirmi iki katlı bir bina kadar yüksek ya da on bir zürafa da diyebiliriz. Yörüngeye sekiz ton kargo götürebiliyor. Yani onunla uzaya büyük bir fil ve onu doyuracak yem stoğunu gönderebilirsiniz. Geri sayım başladı. üç, iki, bir, ateşleme! Her yer duman bulutlarıyla kaplanıyor ve roket irtifa kazanmaya başlıyor. Roketi hızlandırmak için dokuz motor tam güçle çalışıyor. En üst hızına ulaşınca roket ses hızından on kat daha hızlı ilerliyor. Bir süre sonra roket motorları kapanıyor ve roketin ilk kademesi dünyaya dönmek için ayrılıyor. bir iki saniye sonra ise ikinci kademe ateşleme emrini alıyor. Tek motorunu çalıştırıyor ve yörüngeye doğru daha da hızlı bir şekilde tırmanıyor. Ardından kargo kapsülü açılıyor ve DART uzay aracını bırakıyor. DART, Double Asteroid Redirection Test yani çift asteroid yönlendirme testinin kısaltması. DART bırakılıyor ve uzay gemisi iki büyük güneş panelini açıyor. Bunlarla birlikte devrim niteliğindeki iyon motorunu çalıştırmak için güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürecek. Klasik motorlar tonlarca yakıt yakarak ve bunları dışa doğru püskürterek itme kuvveti yaratıyor. Özetle roket fışkırttığı gazlar sayesinde hızlanır. Ancak iyon motoru yakıt yakmayacak. İyonize edilmiş gazı hızlandırmak için güçlü bir elektrik alanı kullanacak. Klasik roketlerde olduğu gibi bu gazı püskürtecek ve bu sayede itme kuvveti yaratacak. Daha az itme kuvveti yaratabiliyor olmasına rağmen iyon motoru uzay gemisini daha yüksek hızlara çıkarabiliyor. Normal roket motorları yolda mükemmel bir performans sergiliyor. İyon motoru yavaş yavaş hızlanırken bu roketler daha fazla yakıt yakarak hızlanıyor. Fakat klasik roketin yakıt ikmali yapması gerektiğinde iyon motorlu uzay gemisi normal gemiyi inanılmaz bir hızla geçecektir. İşte DART uzay aracı bir yıl sürecek yolculuğuna böyle başlıyor. Kıyaslamak için belirteyim, klasik roketlerle Mars'a yapılan bir uçuş yaklaşık yedi ay sürüyor. Neyse, bir yıl sonrasına hızlıca sarıyoruz ve işte geldik. Bu asteroid Didymos. Yörüngesinin uzak noktası yıldızımızdan iki astronomik birim ötede bulunuyor. Yani iki dünya güneş mesafesi kadar uzakta. Bu noktada güneş asteroidi geri çekmeye başlıyor. Sonra da güneşe en yakın olduğu noktaya yaklaşıyor. O da bir dünya güneş mesafesi kadar. Evet, yörüngesi gezegenimizin yörüngesine çok yakın. Didymos, dünyaya en yakın geçişini yedi virgül sekiz milyon kilometre uzaktan yaptı. Bu ayın yörüngesinden yirmi kat daha uzaktır. Güneşin etrafındaki bu yörüngesini tamamlaması yedi yüz yetmiş gün sürüyor. Didymos tehlikeli bir asteroid olarak değerlendirilmiyor olsa da gelecekte dünyaya daha da yaklaşacak.
Boyutu dikkate alınırsa onunla yaşanan bir çarpışmanın sonuçları felaket olabilir. Bu asteroid iki Empire State binasından daha büyük. Ayrıca bir turunu iki saat on beş dakikada tamamlayacak bir hızla dönüyor. Dolayısıyla muazzam bir enerjiye sahip. Bunun da yanı sıra bir de asteroid yol arkadaşı var. Bu yüz altmış metre genişliğinde küçük bir taş. on iki tane büyük otobüs veya on tane tren vagonu kadar. Yörüngesel süreci, yani taşın asteroid etrafında tam bir daire çizdiği süre ise on bir virgül dokuz saat. NASA genişliği yirmi beş metreye kadar olan ve atmosferimize giren asteroidlerin havayla olan sürtünmeleri yüzünden büyük ihtimalle tamamen yanacağını düşünüyor. Yani bunlar bizim için bir tehlike yaratmıyor. Fakat genişliği yirmi beş metre ile sekiz yüz metre arasında olan asteroidler tamamıyla yanmaz ve ciddi bir hasar verebilir. Genişliği sekiz yüz metreden büyük olan asteroidlerin ise büyük şehirleri veya hatta koca eyaletleri bile yok edebilecek potansiyeli var. Bu bağlamda Didymos'u potansiyel olarak tehlikeli kabul ediyoruz. O yüzden de asteroidlere karşı kullanabileceğimiz bir savunma yöntemini onun üzerinde test edeceğiz. Kinetik çarpma. DART'ı oraya işte bu yüzden gönderiyoruz. Yani uzay gemimiz bir asteroide çarpacak. Üstelik sadece ana cisme değil, küçük arkadaşına da vuracak. DART şu anda saniyede altı buçuk kilometre hızla ona doğru gidiyor. O hızla New York'tan Washington D C'ye kadar olan bir yolculuk bir dakikadan daha kısa sürerdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir kıyısından diğerine yapılan bir yolculuksa sadece on dakikanızı alırdı. DART yaklaşıyor. Çarpışmaya üç saniye. iki, bir, boom! Uzay gemisi tam hızla asteroide çarpıyor. Şimdi ne olacağını tahmin edebiliyor musunuz? Asteroid patlayıp parçalara mı ayrılacak yoksa bir bilardo topu gibi uzaya mı fırlayacak? Bilim insanları böylesine patlamanın küçük asteroidin hızını çok az azaltacağını öngörüyor. Fakat bu yine de yörüngesel sürecini birkaç dakika kısaltmaya yetecek. Sonra da dünyadaki teleskoplarımız patlamanın etkilerini ayrıntılı bir şekilde araştırma fırsatı bulacak. Bunun ardından daha fazla şey öğrenmek için Didymos'a yeni bir görevle başka bir uzay gemisi göndereceğiz. Bu gemi Hera olacak. iki bin yirmi dört yılında fırlatılacak ve iki bin yirmi yedide Didymos'ta olacak şekilde ilerleyecek. Bu uzay gemisi DART'ın yarattığı çarpışmanın hasarını hesaplamak için bir grup araştırma cihazını taşıyacak. Oraya ulaşınca Hera, küçük asteroidin birçok resmini çekecek. Bu resimlerin arasında çarpışmanın yarattığı yeni kraterin fotoğrafları da olacak. Hera iki tane de CubeSat taşıyacak. Bunlar bir ayakkabı kutusundan daha küçük boyutta olan minyatür uzay sondalarıdır. Bu mini uyduları fırlatacak ve bu uydular asteroide daha da yaklaşacak. üç ila altı ay boyunca bu uzay taşını araştıracaklar. Görevin sonunda uydulardan biri asteroidin bileşimi ve iç yapısı hakkında daha da fazla bilgi edinmek için yüzeyine inmeyi deneyecek. Bu arada Hera'nın mini bir çarpma aygıtı taşıması olasılığı da var. Bu şeyin asteroide bir kere daha çarpması gerekecek. Böylece bilim insanları büyük bir uzay gemisiyle ve küçük bir gemiyle vurulan darbelerin farklarını değerlendirerek gelecekte asteroidlere karşı kendimizi nasıl savunabileceğimizi görebilecek. Teorik olarak tehlikeli bir asteroidi yok etmek için ona dev bir roket göndermek zorunda değiliz. Çünkü tek bir darbe bile asteroidin yörüngesini hafifçe saptırmak için yeterli olabilir.
Kozmik ölçekte yörüngeyi çok az değiştirmemiz bile asteroidin bitiş noktasını önemli ölçüde değiştirecektir. Ayrıca tehlikeli asteroidlerle başa çıkmanın tek yolu kinetik çarpışma da değil. Mesela şu yer çekimi çekicisine bir bakın. Bu teknik için de asteroide doğru bir uzay gemisi göndermemiz gerekiyor. Lakin gemi bu sefer ona çarpmayacak. Uzay gemisinin asteroidin yörüngesine gitmesi gerekecek. Asteroid gemiyi kendisine doğru çekecek. Ancak motoru uzay gemisini aynı irtifada tutacak. Dolayısıyla asteroidin kendisi uzay gemisine çekilmeye başlayacak. Bu yöntem yeterince güvenilir ama uzun zaman alıyor. Bunun yanı sıra sadece potansiyel tehlike yaratan bir asteroidi dünyaya gelmeden yıllar önce tespit edebilirsek işe yarayacak. Kısacası asteroid çekicisi tekniğini uygulamak için asteroide bir uzay gemisi göndermeye yetecek kadar zamanımız olması gerekiyor. Bir başka seçenekse lazer. Bu senaryoda üstümüze gelen bir asteroid bulursak kuvvetli bir lazer ışınını ona doğrultmamız gerekecek. Lazer asteroidin belirli bir noktasını ısıtarak oradaki maddelerin buharlaşmasını sağlayacak. İşte burada devreye fizik girecek. Asteroidin buharlaşan kısımları yukarı doğru buharlaşacak. Bu da asteroidi aşağı itecek. Tıpkı roket motorlarımızda olduğu gibi. Yanan yakıt tek yöne doğru püskürtülür ve uzay gemisi de diğer yöne doğru hareket eder. Bunun için lazer yerine güneş enerjisini de kullanabiliriz. Fakat bunu yapabilmek için büyük bir uzay istasyonu inşa etmemiz ve bir sürü büyüteçle donatmamız gerekir. Hiç ahşap bir yüzeyi büyüteçle yakarak bir şeyler yazmayı denediniz mi? İşte bu yöntemde aynı şeyi bir asteroide yapacağız. Yapacağımız uzay istasyonunun güneş ışınlarının büyük bir kısmını asteroiddeki tek bir noktaya odaklaması gerekecek. Yine yüksek sıcaklık yüzünden madde buharlaşacak ve asteroidin yörüngesi hafifçe değişecek. Asteroid de yanımızdan geçip gidecek. Peki folyoya ne dersiniz? Hayır, yanlış duymadınız. Sıradan bir folyo kullanarak bir asteroidle çarpışmaktan kurtulabiliriz. Bunu yapabilmemiz için asteroidi aynı yansıtıcı malzemeyle kaplamamız gerekecek. Sonra asteroid güneş ışınlarını çekmek yerine yansıtmaya başlayacak. Bu da asteroidin yüzeyine küçük bir basınç uygulayacak. Bunu güneşin ışınlarının asteroidi itmesi gibi de düşünebilirsiniz. Sonuç olarak asteroidin yine yörüngesi değişecek. Son olarak da akla ilk o gelmese bile bu konuda yararlanabileceğimiz en güvenilir şey olan klasik roket motorlarını kullanmak var. Bu senaryoda asteroide birkaç tane kuvvetli motor koyabiliriz. Bu sayede itme kuvveti yaratarak asteroidin yörüngesini değiştirebiliriz. Hatta yeterince motor varsa asteroidin kontrolünü bile ele geçirebiliriz. Böylece ufukta büyük bir uzay cismi belirince motorlarımızı çalıştırır ve asteroidi doğruca ona yönlendiririz. Böyle bir çarpışma çok büyük bir asteroidi bile yok edebilir. Hem bizim için de efsanevi bir ışık gösterisi yaratır.